Evet, bugün benim de oynamak istersiniz diye düşündüm. Ve adım bu. Bakın. Bu adım. Ve ben şunu oynuyorum. Çok seviyorum. Hemen göstereyim. Avatarım böyle. Kafası kırmızı siz yazarsanız zaten tek çıkıyor. Ben bunu oynuyorum. Tabletten oynuyorum. Bakın. Dur bir dakika. Bakalım. Ben bu avatarı kullanıyorum. Bu da istediğiniz avatar kullanabilirsiniz. Şimdi bir oynayalım bakalım. Belli. Öyle kalsın. Evet. Hı. Oyunda iyidir. Ben senin için ağzımda tutuyorum. Katilini seçelim. Hemen bekliyorum. Şurada sayabiliyorsun. Orada. Allah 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 ekber ekber. Arkadaşlar, bu video uzun duracak. Böyle oynayalım. Ve size otomatikten rapor veriyor, evet burada. Ve bütün bıçakları da veriyor size. Ay. Arkadaşlar, bu videoyu izlerseniz çok mutlu, lütfen izleyin. Bay bay. Arkadaşlar gitti yazmayı unutmayın. Yoruma isminizi yazın.